Trump neden Grönland'ı istiyor? Trump bu talebini sadece bir emlak anlaşması olarak değil, bir ulusal güvenlik meselesi olarak tanımlıyor. Birincisi stratejik konum, Kuzey Kutbu'ndaki eriyen buzullar, yeni deniz ticaret yollarını yani Kuzeybatı geçidi açıyor. Grönland, bu yolların ve Kuzey Amerika savunmasının tam merkezinde. İkinci sebep yeraltı kaynakları. Ada, teknoloji ve savunma sanayi için kritik olan nadir toprak elementleri, petrol ve doğal gaz rezervleri açısından çok zengin. Trump, bu kaynakların Çin'in eline geçmesini engellemek istiyor. Üçüncü ise, savunma. Trump'ın, Golden Dome, yani Altın Kubbe adını verdiği yeni füze savunma sistemi projesi için Grönland'ın coğrafi konumu hayati önem taşıyor. 2025 ve 2026 sürecinde neler yaşandı? Trump yönetimi bu konuda somut ve sert adımlar attı. Gümrük vergisi tehdidiyle 2026 başlarında Trump, Danimarka ve bazı Avrupa ülkelerine, İngiltere, Fransa, Almanya dahil, Grönland meselesindeki dirençleri nedeniyle ek gümrük vergileri uygulanacağını duyurdu. Kişi başı 1 milyon dolar teklifi, ABD'nin, yaklaşık 57 bin kişilik Grönland nüfusuna, ABD'ye katılmayı kabul etmeleri halinde kişi başı 1 milyon dolar ödemeyi içeren bir paket sunabileceği iddia edildi. Davos Anlaşması, Ocak 2026, son olarak Ocak 2026'da Davos'ta yapılan görüşmelerde, Trump'ın tam mülkiyet ısrarından bir miktar geri adım atarak, egemenlik devri yerine geniş askeri ve ekonomik haklar içeren bir çerçeve üzerinde NATO ile uzlaştığı yönünde haberler çıktı. Danimarka ve Grönland'ın tepkisi ise şöyle oldu. Danimarka, Başbakan Mette Frederiksen, 2019'da bu fikri absürt olarak nitelemişti. Şu anki süreçte ise müttefiklik vurgusu yapsa da egemenlikten taviz vermeyeceklerini belirtiyor. Grönland ise, satılık değiliz, ancak işbirliğine açığız, mesajını koruyorlar. Halkın büyük çoğunluğu ABD kontrolüne girmeye karşı çıksa da ekonomik vaatler tartışma yaratıyor. Özetle, Trump, Grönland'ı 21. yüzyılın en büyük stratejik varlığı olarak görüyor ve burayı ABD'nin arka bahçesi haline getirmek için ekonomik ve siyasi tüm kartlarını, vergiler, askeri baskı, finansal teklifler, kullanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Haberin merkezinde kalın, orijinde kalın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.